Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte S M P sezon üç bölüm ikinin ikinci bölümü. Evet. Neyse. Sezon üçün ikinci bölümündeyiz arkadaşlar bugün. Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi arkadaşlar şu balta kazmamı yenilemem lazım hemen. Çıkalım. Bu, bu sistem çok iyi oldu bence. Aa. Bir de şöyle şuna ne koymuşuz? Alet falan da koymuşuz. Bunları da koyalım. Tamamdır. Güzel oldu şimdi. Maden arayışına çıkmamız lazım yani. Elmas bulmamız lazım. Önce bir bizimkileri bulalım. Yine Platero Vakuzi var tabii ki. Aha. Burası neresi? Ne diyor? Platero. Platero girme.
Ali niye eşyalarını sildi?
Oo.
Kuzey, bende şu an yaklaşık yirmi sekiz bine yakın diamond blok var öbür şeyden kalma.
<gasps>
Onları siliyorum.
Arkadaşlar duyduğunuz gibi.
Ben de silebilir miyim?
Hayır.
Var.
Niye?
Sen ne nasıl sileceksin?
Bende de eşyalar var.
Evet geldik.
yirmi sekiz bin tane diamond bloğu mu var senin?
Hayır ya. Ya. Hani birkaç tane taş var, kömür var.
Hayır. Kuzey, hayır silemez.
Her yer kömür kaynıyor da bizim şu anda amacımız elmas arkadaşlar. Yani şunu yazmayı unutmuşuz.
Evet.
Buradan bir yere gitmiyormuş. Neyse toplayalım şu demirleri. Kömürü şimdi toplamaya gerek yok. Kömür toplamaya değil elmas bulmaya geldik çünkü. Kömürü lazım olduğu zaman toplayacağız sonra. Biliyorsunuz G kömürümüz var. Burası sanki bir yere gitmiyor diye hatırlıyorum ama yine de bakacağım. Evet. Bir yer bulmamız lazım yani. Bunu, bu madeni kömür ve demir madeni olarak kullanabiliriz. Çünkü buradan daha inecek yer yok yüksek ihtimalle yani. Bulamıyorum. Manşef bir yere çıkmıyor. Yani bakıyoruz bakıyoruz hiçbir yer bulamıyoruz yani. Bir tane elmas çıktı bu madenden. Başka da hiçbir şey çıkmadı zaten. O sandığa bakmıştık.
O.
Şurada ne var mesela? Ay bura boş.
<coughs>
Aa, ilk girdiğimizde bir kanyon vardı. Ora nerede acaba? Orayı bulmak lazım. Ha, burayı kazdıydık. Orası nerede acaba? Kaybettik orayı, evet. Buraya baktıydık. Bunu açmışız. Buradan geçelim. Buradan şuraya baktık mı? Burası çıkmaz. Buraya bakmış mıyız? Evet. Buraya, aa, burayı hatırlıyorum. Hı, yukarısında tahta var bakın aga. Bir, bir şey çıkabilir aslında da. Yani aha. Bir yer bulduk. Güzel. İyi de bir yere benziyor. Şimdi sağdan mı gidelim, soldan mı? İnelim bir. Sol tarafta lav gözüküyordu. Burada da lav var şu anda. Buraları full aydınlatacağım. Yani zombi falan yok da zaten. Yine de aydınlatmakta fayda var. Çok güzel. Pek de bir yere çıkmadı ya. Şuradan bir yere gider mi?
Ali sen ne yapıyorsun şu an?
Şuradan bir yere gidiyor mu?
Evimdeyim ben.
Ne yapıyorsun?
Her yere bakacağız arkadaşlar. Tüm yerlere bakacağız.
İyi.
Demir. Demir. Ya düzgün bir şey bir bulamadık arkadaşlar. Vallahi ya bir, bir damar bulsak güzel bir. Ya da bura damar da. Aha. Bura nere la? Geldiğimiz yer mi? Ha galiba. Ha yo. Ha bura ilk, ilk kanyon evet. Yüksek ihtimalle bura ilk kanyon. Hop. Neyse.
O kömür bloklarını nereden duplicateliyorsun?
İşte
Kuzey deop mu atayım illa? Sana ne?
Kuzey yeni yine soruları.
Sana deop atıyorum.
Hile yap. Niye?
Oğlum bura neresi ya?
Ben de senin şeyine bakayım o zaman.
Bak ben odun kazıyorum.
Tamam, sen niye benimkine bakıyorsun? Niye de durduk yere?
Ben bakmıştım ne hangi büyülerin var diye.
Bakamazsın.
Var.
İlla ki bir yerde bulacağız ama ne zaman? Ha bir yere gidiyor.
İyi ki bir şey yapıyoruz ha. O, o eklentiyi kaldırıyorum ben direkt.
E niye duplicateliyorsun?
Sana ne?
Ah. Bir yere çıkmıyor aga. Şuraya bakalım.
Oo. Ölüyorduk. Bir aşağı in
Güney bu sefer alta linki koy.
koyacağım. Bu bugünkü ikinci video olacak. Öncekinde koymayı unutmuşum. Çıkalım, bulduk indiğimiz yere. Çıkalım şimdi. Bir ora bir ora diyorduk. Burayı da şey yapmışız zaten. Aynı yer oldu aklıma gelmişti, öyleymiş de. Bura nere? Bir dakika, biz burayı ne zaman bulduk? Aa! Abi nasıl değiyor? Aha lapis.
Güney sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyor ki?
Güney sesi kapalı.
Sesim kapalı, evet. Şu anda sönmeye çalışıyorum çünkü.
Bina.
Açayım arkadaşlar sesi.
Ama videoda ya.
He.
Ha, sesin kapalıymış. Ne yapıyorsun dedim işte.
Şu lapisin ne tarafı şey göstersene. iki, üç, dört.
Servet var, kazıyım mı çıkarsa?
Olur. Çıktı. Bekle. Hepsi benim olacak ama. <laughs> İki taneymiş. Neyse dört tane çıktı. Oo, arkasında bir yer çıktı. Oo. Vay, yeni yerleri. Aha, elmas. Şans. Oo, lapis. Bu ne oğlum? Hı.
Alperen bu serverda da mı oynadı?
Hayır Alperen
Oo, dörtten on dokuza on beş tane. Lapis var.
Alperen oynamış bu serverda.
bir, iki, üç, dört Güney buraya denk geliyor. O Lapis'teki burada.
He, okey.
Alperen eskiden oynanmıştı ya sonra burada yani.
Bir şey diyeceğim. Ha doğru. Benim şimdi bin dört yüzüm var.
Hop, lapis alalım. Baya güzel bir yer bu arada. Redstone var. Lav var. Müthiş.
Yine redstone.
Aa,
Abi burada bir yerde mesela elmas şurada olması lazım.
aa bu yirmi beşmiş yani dört tanesi
Aa, düşüyordum.
Elmas mı? Geliyorum bekle.
Elmas yok yok.
Ne demek yok.
Olması lazım diyorum.
Yarasa yandı ya.
kolay satılacak bir şey ve farmlanabilecek bir şey.
Lan ne vuruyorsun oğlum?
Odun.
Cobblestone.
Aa lan çok doğru.
Şimdi o zaman arkadaşlar şu şu aa lapis kalmış.
Ben
Oy. Hop selam.
altı, sekiz, on, on sekiz,
Burada bir yere çıkıyor mu aga? O of. Şuraya koy. Oğlum bu ne biçim bir maden ya.
on sekiz, doksan.
Köy hayır, meşalem bitti.
Bir şey diyeceğim. dokuz tane elma kalmaktan, elmas almaktansa bir el- elmas bloğu alın. Paranızın altı altı dolar daha az veriyor. Daha fazla kalıyor size.
Lan elmas bloğunu alacak kişi bunu mu düşünür? Direkt alır o parayla.
Niye ki altı altı parayla ne alınır?
Kuzey şimdi dört bin dolarım var benim. Ben altı bin dolar altı dolara mı bakacağım?
Evet.
Hı.
Ama bakmıyorum gördüğün gibi.
Evet. E bakma çünkü ben söyledim şimdi.
Tamam.
<coughs> Nam nam.
Aa, redstone. Güney redstone'ları bana sat.
Tamam. Arkadaşlar buraya da bir set var çekmemiz lazım.
Bakayım market.
Çünkü burayı ben bir daha hayatta bulamam. Oradan bu o. Önce o
Her redstone iki dolardan alırım. iki buçuk. iki dolar, iki buçuk.
dükkanda ne kadara satıyorum ben?
bir nokta üçe. Ben iki buçuğa alıyorum.
Kaç nokta üçe?
bir nokta üç.
Burada demir yok, evet. Şimdi şuraya bir...
Ben hemen gel
Yani iki kat daha iyi fazla alıyorum neredeyse. Evet.
ben hemen geliyorum bir saniye.
Evet arkadaşlar geldik. Şimdi slash kibimater açık mı?
Evet. Ben, ben niye buraya geldim?
Evet arkadaşlar elmas avından döndük. on dokuz elmas. Tam istediğim miktar. Bloklar buraya. Evet, boşalt. Şimdi pişmesi gerekenleri pişirelim. Öncelikle şunlar lazım. Aklımda bir şey var çünkü.
Kim benim evime girdi?
Niye?
Çıkarken çıkarken kapılarımı kapatmıştım.
Alo geldim.
Kim açtı?
Köylü açmış olabilir. Ben. Ne oldu şimdi?
Ben açtım.
Aa, imposter.
Ben açtım, sandıklara baktım, geri çıktım.
Niye söyledim bunu?
Niye söylemeyeyim? <laughs> Bu ne oğlum? Aa, çimen bloğu nasıl oraya koydun?
<laughs> Almıştım ben.
Çimen bloğu nereden buldun?
Bir ara Creative'den almıştım şey yaparken bende kaldı. Bunu da buraya koyayım dedim.
Ya arkadaş.
Ben bugün Demon Slayer izleyecektim. İzleyemedim. İşim çıktı.
Pardon.
Ali koydu. Şimdi arkadaşlar şu yukarı bir çıkalım. Şimdi bu sandık odasına bir düzenleme yapmamız lazım.
Oo.
Ay, aslında var.
Kuzey senin evin var mı?
Yok. Yok.
Kulede kalıyorum ya ben.
Sen kalıyorsun oğlum.
Kuzey dedim Kuzey.
Ha kuzey mi? Ha ben güney anladım. Bura bloklar kalacak arkadaşlar. Şunu da blokları sat. Bura maden direkt. Bura şu anda karışık arkadaşlar.
Ben
Bir sesimi bir kapatayım.
ben şimdi elmaslarla kabız, e, kazma yapacağım. Kazmaya verimlilik basacağım. Sonra tamir basacağım.
Altınlarımız pişmiş.
Ee, ve cobblestone kazmak ne kadar veriyor ki?
Şimdi şunu koyalım. Şimdi burası karışık. Şimdi buraya aletlerimizi ve büyük kitaplarımızı koyabiliriz.
Sistemini ben yaparım Kuzey istersen cobblestone.
Hani böyle kılıç, balta, kazma tarzı büyük kitapları ve zırh
Cobblestone generator yapmayı biliyorum oğlum.
Tamam otomatik toplamayı ben yaparım istersen.
arkadaşlar. Bir de böyle altın elma yapacağım şimdi. Onu da koyabiliriz arkadaşlar.
Otomatik toplama kolay zaten.
O zaman isim etiketi ve bunu çıkartalım.
Nasıl? Ha doğru, hunilere bağlıyorsun sadece.
Altın elma da kalsın.
Ne?
Sadece hunilere bağlıyorsun ha.
Bunları buraya koyalım.
Evet.
Bunları buraya koyalım. Büyük kitapları şurada. Bu da böyle. Bu da böyle kalsın.
Gerçi hunilere gerek yok ki kazınca eline geliyor direkt şu an.
Elimizde bu tarz şeyler kalıyor. Bunları da karışıka, karışığa koyacağız da önce bir odun lazım.
Aa doğru ya. Tamam, benim şimdi bir şeyi halletmem gerek.
Aa.
on yedi çarpı altmış dört bin altmış dört tane taşa on dolar alıyorum.
Buraya onu da yukarı çünkü buraya karışık şeyler diyeceğiz ya. Bunları da buraya atalım arkadaşlar.
on dolar alıyorum.
Yani bugün bir hani şey gibi oldum. Önce amacım elmas bulmakta.
yüz yapmam için
Elmas on dokuz tane buldum. Bu kadar yeterli olacağını düşünüyorum. Sonraki amacım da böyle düzenlemekti. Şu anda düzenliyorum. Bu
on
arkadaş ikide bir geliyor. Öl- ölecek şimdi. Ya abi ya.
hmm, um,
Ya vallahi gıcık ya.
<laughs>
Gıcık mısın oğlum sen?
Güney kuleye kel bıraktım. <laughs> Aa Güney sol altta çıkana bak.
Evet ben de şimdi fark ettim.
Slash pusta.
<laughs> Hemen giriyor ya manyak.
Alo geldim.
Hoş geldiniz.
Ha bütün parayı bastım yanlışlıkla.
Ah.
Hayır.
Ah, kaybetti.
Olamaz böyle bir şey. Olamaz. Kesinlikle olamaz dedim. Fatih Hocam.
Lan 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 lan! Gördüm ki gördüm ki. <laughs>
Kuzey orada bir şey yok ki. Gel bak, gel göstereyim.
Harbi neyi gördün Kuzey?
Bekle.
Ya Ali.
Evim.
Ya Ali ya.
Harbi yok. Pardon yokmuş. Koydum koydum.
Ha bura Ali içindi değil mi?
Ha be, beni buraya gömüyorsunuz.
<laughs>
Ya oğlum ya, kömürleri koymuş mu? Bir de yanlış koymuş ya.
Ben, ben de koydum.
Dırırırırırı. Dırırırırı. <laughs> Bura niye kel oğlum?
Orayı ben kel bıraktım.
Ya oğlum elleşmeyin ya.
Oha be. Sadakati nereden buldun?
Ya Kuzey.
Lan Ali kazıyor.
<laughs> Kaç. Aa.
Clutch yapamadım ya.
Ben ben Güney'in kuleyi Allah belan.
Oha.
Ben Güney'in kuleyi yavaştan yavaştan alıyorum böyle.
Lan! Güney suyum kaldı.
Abi elleşmeyin ya.
Açar mısın?
Kuzey'den banladın. Al senden get şey, şeyleri getirdim bu taşları. Al.
Açtın mı? Güney.
Açtım ben gel. Güney Bey benim tekrardan bir şeyden para kazanmam lazım.
Ben size ne yaptım?
Güney.
Hiçbir şey o yüzden yapıyor zaten.
Güney Bey ben demin dört bin dolar kaybettim. Ne yapmalıyım?
Bize beş bin dolar ver.
Mal bu çocuk.
<laughs>
Evet Kuzey senden bahsediyorum.
Ya Kuzey.
Ya bakacağım camdan sana şimdi.
Ya Kuzey. Ya oğlum yapma ya.
Lan aldım suyu ya.
Ya aldın bak şu anda.
Vallahi aldım bak.
Kapatsana suyu.
Oğlum vallahi elimde. Ha aldım şimdi. Oyun bug'a girmiş.
Ellem, elleşmeyin abi benim evime.
<laughs> Ya.
Teşekkürler Kuzey.
La hayır Ali ya.
Ya Kuzey banlarım bak vallahi ya.
Ya Ya Ali ver kovamı.
Ya video çekiyorum burada ya. Vallahi arkadaşlar gıcık bunlar ya. Şuna bak. Nefret ediyorum ya.
Ali.
Kovamı geri ver.
Ramazan Ramazan günaha giriyorlar.
Kovamı geri ver. Kovamı geri ver.
Ramazan Ramazan günaha giriyorsunuz arkadaşlar.
Kovamı ver. Ali kovamı ver ya.
Arkadaşlar düzenlemeyi yaptık.
Ya Ali kovamı ver.
Düzenleme gayet de güzel oldu.
Git yenisini yap.
Hayır demirim yok.
O zaman kaz.
Buraya blokları, buraya madenleri, buraya şey, şeyleri koyduk.
Ya Ali.
Burada da karışık dediğimiz gibi.
Clutch. Ana. Lan, lan su yok. Su gitti dur.
Ver ya.
Şimdi ne yapalım?
Hı, su gitti.
Şunları da ısıtalım. Şu yirmi dört taneyi.
Ver.
Kadamay.
Ver.
Niye?
Şöyle, böyle ve böyle.
Benim o çünkü.
E başka yerlerde kullanıyor. Öyle yapmasaydın Allah Allah, artık benim oldu.
Ya Ali ver şunun kovasını ya.
Ah.
Ya saçma sapan iş yapıyorsunuz. Kavga çıkıyor sonra bak. Videodayım.
Ali yüzünden.
Videodayım. Gelmişsiniz evime giriyorsunuz ya.
Şaka yaptım, şaka yaptım. <laughs>
Hem evime giriyorlar hem birbirlerini rahatsız ediyorlar. Arkadaşlar bunlarla oyun falan oynanmaz. Ciddi ciddi.
Seninle çok oynanıyor.
Benimle oynanıyor tabii ki. Ben ne yapıyorum?
Aa, lan birisi sinirli, birisi kalpli. Aa.
Neyse arkadaşlar artık bir, biraz para kazanmamız lazım. Paramız var aslında Ali'nin verdiği.
Ali'nin verdiği mi?
Evet.
Evet. iki bin beş yüz dolar verdim.
iki yüz dolar yatırdık ustaya. Hadi bakalım.
Aa battı. Bat ulan bat.
iki yüz dolarımız gitti.
Ha ben iki bin anladım.
üç yüz bastık.
üç yüz de gidecek.
Hep Güney'e veriyor.
Oğlum niye hep bir nokta on yedide gidiyor? Basmıyorum ya.
bir, bir nokta onda çek güne her zaman. Yüksek bas, bir nokta onda çek.
Ali hep Güney'e veriyorsun.
Çektim bir nokta onda. Bak bu sefer de artıyor bak.
Bana hiç...
Ha tamam iyi gidecek.
Lan neyim ben Allah Allah, sana ne istediğim kişiye veririm.
E, hep Güney'e veriyorsun her oynadığımızda.
E sen hak etmiyorsun.
Evime girersen hak etmezsin. Video kaç dakika oldu acaba?
Şimdi videoya bir...
<laughs> Nasıl da söyleniyor ya.
<laughs>
Öyle mi?
Evet.
Acaba şu anda ne yazıyor kodlara?
Hadi canım. Arkadaşlar hemen.
Sen, sen şimdi ölmedin mi sen?
Hayır. Daha ölmedim.
Bir şey diyeyim mi? Videoyu yayınlayamazsan umurumda değil.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Ee, elmas bulduk. Evimizi düzenledik. Ee, haftaya atacağım videoyu, biliyorsunuz öğrenciyim.
Hop Kuzey.
Görüşürüz, bay bay. Wee.